Arkadaşlar part ikisi P U B G Mobile'in yetmedi. İzin vermiyor YouTube. on beş dakikanın üzerinde yapmam lazım. O yüzden part iki yaptım ben. Oh. Ana! Of! Ne şanslıyım be! Tek ben varım. Şaka gibi. Ya oyun şaka yapma bana. Yo, şaka da yapmıyor. Ana! Bas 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 bas. Beleş drop var beleş. Aa. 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 Of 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 of. Nerede o? Market nerede ya? Bir de market var diye geçinirler. Yok abi, ben Groza'mı bırakamam. Can az. Ay can diyorum. Benzin az. Şuradan hemen hızlıca çıkalım. Allah, yanlış yere gidiyorum. Çok yanlış yere gidiyorum. Hı. Az dört kişi kaç dakika kaldı ya? Fener. Bizim sefe benziyor mu? Bizim burayı izliyormuş. Aga be. Eski günlerden oynardık be. Cebimde on liram var. Ne yapsam bilmiyorum. Allah.
Oo, drop var, drop. Bas bas bas. Bas drop'u direkt. Oo, da bayağı uzaktaymış ya. Kaç metre var bakayım. Yo, uzakta da değilmiş. Çok uzakta da o kadar da uzakta değil. Uh. Delireceğim ya. Bu ne? Hadi bir de altmış iki doksan iki veya yüz artı versin. Şu anda on leş var. Bakalım birazdan kaç leşim olacak. Drop'un orası neredeydi ya? Of. Şurada bir yerde ama. Dur şurada. Market var. Marketten bir sekiz x alalım. Bir de biraz mermi aldım. Oo, sekiz x otuz lira. Tamam, yüz yirmi bundan alalım o zaman. yüz yirmi daha. Tamam. Biraz da buradan aldık. Okey. Ama bize para lazım. Kaç lira? yirmi yedi. Yok. on yedi lira. Neyse buluruz biz bir yerlerden. Hep böyle geriliyorum nedense ya. Aa, drop'a gelmişiz. Tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Dur şimdi. Çek A V M'yi. Birisi var mı? Bittiniz mi siz? Bittiniz. Aa, lootlanmamış. Yemin et. Vallahi lootlanmamış. Dur şunu da yapayım. Hı.
Uy, çok iyi. Çok iyi. Ali Sürücü abimize selamlar. YouTube Web'ten selamlar. Herkese selamlar buradan. Tüm YouTuber'lara. Ay korktum ya. Eskisi gibi olacak yine. on dört liram oldu. Kaldı on altı. Lan kaldı on lira. Hadi. Bulalım şu on lirayı. sekiz. Aa. Dur benim geyik neredeydi? Tamam tamam geyik bizim geyik orada. Şunları birleştirek. Çok güzel ya. Vallahi iyi ki böyle bir aklım var. Zekiyim. Drop neredeydi? Drop şurada. Bir saniye. Adam gördüm de. Bizim aa, araba gitti. Bizim baginin yeri gitti. Üstteydi lan galiba. En son üstteydi galiba hatırlıyorum. <clears throat> Ama şöyle evlerin orada bir yerlerdeydi. Chat de alalım mı? Lan. Ya oradaymış ya. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadar da görüşürüz. Öpüyorum sizi. Bay bay.